Şey, e, kültürümüze uymadığını savunan bazı politikacılara sempati duyduğumu dikkatli bir şekilde belirtiyorum. dokuz yüz elli iki, dokuz yüz elli üç, dokuz yüz elli dört. Rumbala rumbala rumbala. Viva la quinta brigada. Rumbala rumbala.
Bruni'nin Nihayet Bitti oyunu. Tek kişilik bir oyun. Can Zengin.
Dünya tiyatro tarihinin en önemli oyunları arasından beş tanesini bu festivalde oyuncularımız sergileyecekler. Önce Muş Alparslan Üniversitesi Kongre ve Kültür Merkezi'nde ilk defa sergilenecek bu oyunlar. Daha sonra inşallah Malazgirt'te ve ardından da Bulanık'ta yine sergilenmeye devam edilecek.
Beş farklı oyun var ve biz her e, bu beş oyunda beş kez perde açıyoruz. Ayrı ayrı dekorlarımız, kostümlerimizle seyircilerimizle buluşuyoruz. Malatya'da başladık bu serüvene. Malatya Turgut Özal Üniversitesi e, Sanat Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Sahne Sanatları Bölümü ekibiyle başladık. Alparslan Üniversitesi Rektörü Sayın Mustafa Alican hocamız bizi Muş'a davet etti. Biz de davete icabet ettik, geldik. Beş gün Muş merkezdeyiz. Sonra beş gün Malazgirt'teyiz. Sonraki beş günde Bulanık'ta olacağız. Tüm Muşluları oyunlarımıza bekliyoruz. Oyunlarımızın hiçbiri birbirine benzemiyor. Hepsinin tadı ayrı, teması ayrı, konusu ayrı, dekoru, kostümü, her şey çok farklı. Oyunlarımız ücretsiz. Aslında biz bu bölgenin e, sanat yaşantısına, sanat hayatına bir katkı sunmak istedik.